Çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. A, B, C birer rakam olmak üzere. Sıfırdan küçük eşit A, küçük B, küçük altı, küçük eşit C, küçük eşit dokuz olduğuna göre kaç farklı üç basamaklı C, B, A sayısı yazılabilir? Bakıyoruz hemen. A sıfır olabilir. Sıfırda bir risk var. En başa geçmemesi gerekecek. üç basamaklı diyor. A sıfır olduğunda A'nın yerinin birler basamağı olduğunu görüyorum ve rahat rahat oraya sıfır gelebilir. Herhangi bir problem yok diyorum. A ile B'nin birbirine eşit olma durumu da olmadığına göre ben A veya B'yi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş aralığından seçmeliyim. Çünkü altıdan küçük olacak. Dolayısıyla buradaki altı elemandan iki tanesi altı kere beş otuz, yarısı on beş farklı durumda seçilebilirler. Bunlar kim için? Bunlar A ve B için. Aynı zamanda C için de seçim yapmalıyım. C'yi de altı, yedi, sekiz, dokuzdan bir tanesinden seçmeliyim. O da dördün birlisi dört farklı şekilde. on beş farklı seçim A ve B için, dört farklı seçim de C için var. Sonucumuz altmıştır diyoruz. Sorunumuz şu. A'nın sona geleceğini nereden anlayacağız? Diyelim sıfır, bir, iki, üç, dört, beş arasından dört ve ikiyi seçtim. Hangisi A? A küçük olan sona gelmeli dediğimizde bakın buradaki eşitsizlik bizim yardımımıza yetişiyor. Siz hangi iki rakamı seçerseniz seçin birbirinden farklı olacağı için küçük olan A olacaktır. Onlar akıllıdır. Kendi kendilerine sıraya geçerler. İçinizi ferah tutun diyoruz.